Arkadaşlar beni görüyor musunuz? Hoppala. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi ben Hüseyin. Arkadaşlar bugün Decathlon eldiveni size göstereceğim. Arkadaşlar ben bunu iki yüz yirmi T L'ydi. Kargo ile birlikte iki yüz yetmiş T L ile geldi. Evet arkadaşlar arkamdan göstereyim. Şöyle gözüküyor mu? Böyledir. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir deneyelim, takalım yani. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben başka bir tane elini alıyordum. Babam yorumlara baktı. Dem, yorumlarda diyordu yırtık gelmiş, aynısı gelmemiş. Böyle şeyler söylediği için babam almadı diğerlerini. Buna baktığında yorumları iyi olduğu için bunu aldı. Arkadaşlar bakın böyle. Arkadaşlar benim topum yoktu. Ben yeni bir top yapmışım. Top. Arkadaşlar bu da topa benziyor sonuçta. Evet arkadaşlar iyi tutuyorlar. Arkadaşlar bir bakın, bu pürüzsüz görünüyor öyle değil mi? Arkadaşlar bakın. Ne çok güzel. Hello. Arkadaşlar bak sürtelim. Bak arkadaşlar yukarı gitmiyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar saçınıza böyle yaptığınızda çok acıyor. Böyle de. Evet arkadaşlar şimdi bir deneyelim. Evet arkadaşlar kameramı çağırdım gelmedi. Çok kızgın. Evet arkadaşlar böyle yaptık. Aşağı bakın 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 bakın. Tuttum. Evet arkadaşlar. Benim önerim size bu eldiveni alın bence. Arkadaşlar bakın burada Galatasaraylı olanlara sarı kırmızı var arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Böyle tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videoda görüşürüz. Bye. Kapatalım.